Evet, bu olayı düşününce şimdi de hakikaten oraya girmem istenmiyor. Yani o ufak yokuşa gidecektim, orada bile binayı görün hiçbir yere gir. Girmem canım, sorun değil, yürüyecek yer bir yok da neye güldüm? Bunlar beni herhalde sadece niye yaşattılar? Birinci durum <laughs> iyi de bir Yahudi tarafım olmuş olmalı yani hissettiğim gibi. Bir kere affettiler de ikinci kez hani af yok gibiydi, bana öyle geliyor. Şimdi tamam orada geçtik falan filan, saf solozluk da öyle bir şey olmasaydı eskiden ya bir akrabalıklarda eskiden olan bir Yahudilik olmasaydı orada ben herhalde saftır maftır kesinlikle sağ çıkamazdım. <laughs> Ajan olup olmadığıma ha bilmiyorum. <laughs> Ajanlıkta yapmış olabilirim yani. Hiç <laughs> farkında olmadan. Onun için ben almayayım. İhtarı gördüm ve <laughs> görmeye devam. Nereye gidiyorum ben? Ha, buradan doğru. İhtarı görüyorum ve kabul ediyorum. Dediğim gibi öyle şey bir yakınlık olmasa eskilerden herhalde hayatta yaşatmazlardı beni. Bu ikinci sefer girseydim o da artık şey olurdu. Exekution mudur nedir ha? Öyle. <laughs> O ajan mısın? Şimdi daha nasıl ajanlık yapacağım işte, her yeri keşfettik, fikir <laughs> beyan ettik. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Hani ona biraz deliye de bağlamak istemem de öyle öyle gördüm. Bitti yani, cesareti olan varsa daha başka buyursun kendisi gitsin. Neden öyle düşünüyorum? Çünkü bu İngiliz manyağının da Yahudilik tarafı var da ona bir kere öyle sitem etmiştim. Bana buradaki Yahudiler çok iyi, en zenginleri bile çok iyi davranıyor. Neden? Senin gibi yaratık başında olduğu için. Öyle bir şeyler var galiba. Bunu şimdi <laughs> deliliğe de bağlamıyorum. Ajanlık ha yapmış olabilirim yani, daha nasıl yapacağım? İşte nokta, evet.